Hello, ben geldim. Umarım iyisinizdir çünkü bugün video günü. Bugün sizinle beraber şu başladığım renkli bluzu bitireceğiz. Şu. Şu çok güzel görünüyor ya şu an. İlk defa bu kadar yakından baktım. Bayağı güzel görünüyor. La la la. Buraya iğne taktım çünkü hem kaç sayı yaptığımı unutmayayım hem de yaka kısmını yaparken bu ilmekleri kullanacağım. Dedim ki kapatıp tekrar ilmek alıp uğraşmayayım. En son yakasını böyle yuvarlak biçimde askılarıyla beraber yapmayı planlıyorum. Öyle bir fikrim var. İlk defa bu tarz bir bluz hayal ettim ve yapıyorum. Bakalım nasıl olacak. Ve tabii ki size de anlatacağım. Bir önceki videoda bu videonun birinci bölümü gibi düşünebilirsiniz. Bir önceki videoda bunu başlamıştık. altmış ilmek başladık. Bu videoda da işte şu kesme işlemini nasıl yapacağız, kaça kadar yapacağız ve askılarını falan beraber yaparız. Hem de böyle beraber iyi bir vakit geçiririz diye düşündüm. Şimdi öyle işte, neler yapıyorsunuz derseniz bu ara biraz e, kabızlık sorunu çekiyorum. Az su içtim çünkü. Ayıptır söylemesi. O yüzden canım şişem. Şimdi bir de şeyi göstereceğim size. Bu sene Mayıs ayında doğdum ben ve ilk doğum günü hediyemi Watsons verdi. Ee, bir gün kalktığımda birkaç gün önce miydi? Geçen hafta mıydı? Mayıs'ın ilk haftası mıydı? Hatırlamıyorum şu an zamanı ama ilk doğum günü hediyem bizden sana ücretsiz hediye ya da ilk doğum günü hediyem bizden, ilk doğum günü hediyem bizden gibi bir mesaj gelmişti. Ben de Watsons'ın sitesine girdim, verdikleri kodu işte ürün ekledim falan, gerçekten de ücretsiz kargo ve ücretsiz şeyle bu maskara geldi. İlk defa böyle bir şey yaptı. Basit bir maskara, ucuz bir maskara denemedim. Belki güzeldir. Şu an maskaram olduğu için açmak istemedim ama Lovely markasının Lashmania diye bir maskarası altmış yetmiş T L gibi bir fiyatı var. Böyle bir minnoş tatlış hediye yaptı. Aslında benim hoşuma gitti. Yani böyle sonuçta üye olduğumuz kartlar mesela indirim yerine ya da sana özel doğum günü indirimleri yerine böyle küçük hediyeler verseler bence daha tatlı olur. Bazılarınız şey yazmış, sen influencer olduğun için sana vermişlerdir falan yazmış da Watsons benim influencer olduğum nereden bilsin? Çünkü Watsons gibi markalar yani genelde güzellik influencerlarıyla ilgileniyor. Ben e, vlog çekiyorum, kendin yap projeler yapıyorum, dekorasyonla ilgili şeyler, vloglar, bu tarz şeyler yapıyorum. Yani oturup da sizinle makyaj yapmadığım için <laughs> genelde e, çok nadir yani böyle şey gelir. Influencer olduğum için gönderseydi daha fazla gönderirdi. Daha pahalı şeyler hediye ederdi. Onu demek istiyorum. Bir de e, sürpriz bir doğum günü hediyem de bir arkadaşımdan geldi.
Arkadaşım erken doğum günü hediyesi yapmış ve bu beni gerçekten mutlu etti. Şöyle göstereyim size. Böyle bir AirPod ve şey almış bu. Telefonun arkasına yapışan powerbank. Kablosuz powerbank. Kulaklığa ihtiyacım vardı. Kulaklığım bozulmuştu ama açıkçası ben AirPod almayı bilerek bekletmiştim. Çünkü AirPod Pro Max almayı planlıyordum. Çünkü piercinglerimden dolayı bu şurada tragus falan var. E, bu kulak içi olduğu için uzun süre taktığımda acıtabilir diye düşünüyorum. Şu ana kadar acıtmadı. Şu an iyiyiz. Ama bilmiyorum. Ben çok fazla kulağında kulaklık takıyorum. Özellikle yolda bir yolculuk yaparken kulağımdan asla kulaklık çıkmıyor. O yüzden Pro Max'ler kulak dışı olduğu için kulağımı hiç acıtmaz diye ben ona yatırım yapmayı planlamıştım ama bu da hediye gelince mutlu oldum yani. Güzel gerçekten. Bir de gürültü engelleme özelliği falan var. Mükemmel bir şey. Yani aşırı iyi. Onları da öyle söyleyeyim dedim. Şimdi altmış ilmekle başladım. Bunun diğer tarafını yapıyorum. Şu an ön kameradan çekiyorum. Görüntü kalitesi nasıl? Telefonla çek dediniz bana. Telefonla daha iyi netliyor dediniz. O yüzden videolarımı telefonla çekiyorum. Telefonum kameradan iyi çekiyor tabii doğal olarak. Ama ve lakin sıkıntı şu. Ben arka kamerayla çekmek istediğimde kadrajda mıyım değil miyim onu göremediğim için boy aynasının önüne koyuyorum. Ama şu an ışık iyi olduğu için salonda henüz güneş batmadı. Ön kameradan da şu an memnunum yani ben. Siz nasıl, memnun musunuz? Onu da bir söyleyin. Bu, bunu ön taraf yapmaya karar verdim. Böyle başladım bunu. Şimdi bunu diğer koltuk altı oyuntu yaptığım yere kadar öreceğim. Bunu örerken de kahvemi içip dizi izleyeceğim. Bir tane dizi buldum. Aslında hep çıkıyordu. Sonra ben onu nedense kapak fotoğrafından dolayı falan sanırım çocuk dizisi gibi düşünüp hep atlıyordum Netflix'te. Sonra bir gün dizi önerisi yaptığımda sizlerden biri de bana bir dizi önerisi yapmıştı. Sweet Tooth çok güzel bir dizi, e, tavsiye ederim falan diye. E, benim de hep karşıma çıktığı için ben de dedim bir deneyeyim. Neden denemeyeyim? Şeker canavarı anlamında Sweet Tooth. Gerçekten çok tatlı bir diziymiş. Çok beğendim. Yani başladığımdan beri aralıksız izliyorum. Zaten iki sezon galiba onar bölüm, on, on ikişer bölüm gibi bir bölümü var. Direkt arka, sonraki bölüm, sonraki bölüm. Hatta öyle bir şey ki Netflix bana hala izliyor musun diye soruyor. Evet izliyorum. Zoruna mı gitti? doksan lira veriyorum. Zaten yapmışsın zamları zamları. Bir de izliyor musun? İzleyeceğim tabii ki de. Ben onu dokuz yüz liralık izlemezsem doksan lira verip içim rahat etmez yani. Bu arada çok güzel yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı için pencerenin birini kapattım. Yakın olanı gürültü gelmesin diye ama uzakta olanı kapatmadım. Tarçın da önünde oturuyor şu an. Bu serbest el metodunu da bu arada çok sevdim. Bence çok eğlenceli. Hep böyle şuraya bakıyorum. Şu an size bakmıyorum ya mesela. Şöyle bakmam gerekiyor size bakmam için. Ben buna alışana kadar idare edin. Niye bize bakmıyorsun demeyin. Çünkü Nedense gözüm bu tarafa kayıyor. Vlog kamerasında üstteydi. Ona alışmışım. <laughs> Şimdi telefona alışmak zor. Telefondan vlog kamerasına geçtiğimde de zorlanmıştım. Bir telefon, bir kamera. Hayırlısı artık. Bu serbest el metoduyla şeyi de yapalım. Kışa doğru kazak da yapalım. Ama şimdi önümde güzel projelerim var. Ama videoları beğenmiyorsunuz. Beğenmediğiniz zaman bu beni üzüyor. Bu şekilde video çekmeye devam etmem mümkün değil açıkçası. O yüzden beni seviyorsanız ve videoya çek, video çekmeye devam etmemi istiyorsanız lütfen videoları beğenin. Çünkü unutuyorsunuz birçoğunuz. Hani mesela video atıyorum izlenmesiyle beğeni sayısı arasında uçurumlar var. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu videoyu izliyorsanız, şu an benim konuşmamı dinliyorsanız bir böyle beğen butonuna basın. Zaten ücretsiz bir şey beğenmek. Beğenerek beni desteklediğinizi göstereceksiniz ki ben de daha fazla videolar çekebileyim. Emeklerim boşa gitmesin. Videoları beğenin, beğenmeyi unutmayın. Bu benim için önemli. Bunu normalde hiç söylemiyordum ama baktım söylemeyince hiç beğenmiyor kimse yani. Bunu söylemem gerekiyor. Sonuçta burası benim işim ve ben sizin için içerikler üretiyorum. Üretmeye devam edebilmem için videoları beğenmeniz gerekiyor. Yorum yapmanız gerekiyor. Bir şekilde etkileşimde olmanız gerekiyor ki. Bir de mesela videoyu beğendiyseniz beğene tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime butonuna tıklayın. Böylece ben de hangi videolarımı daha çok seviyorsunuz, hangi videolarımı daha az seviyorsunuz, ona göre içeriklerimi değiştireyim, güncelleyeyim, üretmeye devam edeyim. Anlatabiliyor muyum? Öyle işte yani. Bu kübik şişlerle de çok rahat ettim gerçekten. Sadece örgü örüyorsanız ve uzun süreler örüyorsanız kesinlikle yoga yapmanızı öneriyorum. Çünkü ben ne zaman yogaya başladım sırt ağrılarım falan geçti. Ben içerik üretmek için olsun, sonrasında editleri yaparken hep hani sırtım hep böyle, hep bir eğilme modunda ve sırtım, omurgam çok ağrıyordu. Gerçekten çok ağrıyordu. Artık kendimi böyle yaşlı gibi <laughs> hissetmeye başlamıştım. Ee, yogaya başladım ve samimi söylüyorum, ilk yaptığınız ilk yoga, hayatınızda hiç yoga yapmamış olun. İlk yaptığınız yogada bile vücudunuzdaki değişimi hissediyorsunuz, öyle söyleyeyim. Böyle omurgalarınız bir yerine oturuyor, bir kaslarınız esniyor falan, böyle bir iyi geliyor yani, iyi geldiğini hissediyorsunuz. Her gün hem spor yapıyorum hem de yoga yapıyorum. İkisi farklı. Yogayı bazen akşam yatmadan önce de yapıyorum. Sporu genelde sabah uyandığımda yapıyorum. Çok iyi geliyor. Zor açıkçası, üşeniyorum da yaparken ama yapıyorum. Yani siz de yapın. Biraz çünkü kendimize iyi bakmamız lazım ki hep enerjik olalım, sağlıklı olalım falan yani. Kimseye muhtaç olmayalım. Öyle bir şeyler. Şimdi ben bunu biraz örüp geleyim, tamam mı? Hadi. Hello, ben geldim.
Bayağı hızlı yol kat ettim. Hiç kalkmadan ördüm ve bitti. Bitti derken koltuk altına geldim. Bu renkler çok yakıştı ya. Yaz için çok güzel. Bu da böyle farklı bir desen oldu. Gördüğünüz gibi önü ve arkası aynı değil. Hangi taraf sizce daha güzel? Yani böyle kafama göre yapmak bence çok eğlenceli ya. Parça ipleri de bu şekilde kışlık kazak falan yapalım. Şimdi bu koltuk altına kadar geldi. Bu bluz yapmak istiyorsanız önemli olan şey şu kısmın sizin, yani bluzunuzun uzunluğu olduğunu bilmeniz. Ben şimdi crop yapacağım. Çünkü crop seviyorum. Ama siz daha uzun yapabilirsiniz. Bunun için de şöyle bir şey yapıyorsunuz. Giyeceğiniz body nerenizden başlasın istiyorsanız bunun şu alt kısmını oraya tutuyorsunuz ve üst kısmı şuraya gelecek. Koltuk altınıza gelene kadar örüyorsunuz. Ben bakın şöyle yaptığımda koltuk altıma geldiğini düşünün. Şöyle belimden, tam bel hizamdan, yüksek bel pantolon giydiğim için böyle tam birbirine, birinin bittiği yerden biri başlıyor gibi oluyor. Ben bu şekilde seviyorum ve benim için bu crop'un boyu yeterli. Şimdi bunun kenarlarını nasıl yapacağımızı göstereceğim size. Kenarlarında üç ilmeği lastik olarak örüyorum. Sonra her sırada bir ilmek eksiltme yaparak böyle halter yaka bir crop yapacağım. Yaka oyuntusu yapmayı düşünmüyorum. Çünkü bunu zaten bakın şu kısımda bırakacağım. Yani herhangi bir yuvarlakta ihtiyacım yok. Bu kısımda kalacağı için bu düz kısım buradan arka tarafa bağlayan bir askı olacak zaten. O yüzden yaka oyuntusuna ihtiyaç duymayacağım diye düşünüyorum. Planlarım bu yönde en azından. Şimdi size bu kısmı nasıl kesip yukarı doğru gideceğimizi yakından göstereyim. Daha sonra hızlı bir şekilde kesme işlemini bitirip yakaya geçeceğiz. Daha sonra kendime fıstık ezmeli bir sandviç yapacağım. Acıktım çünkü. Evet, şimdi gelelim nasıl bu kenarlarına eksiltme yapacağımıza. Bu kenarda göstereceğim. Bir de sonda göstereceğim. Sonra aynı şekilde örmeye devam edeceğim. Çok uzatmak istemiyorum. Klasik kesme işlemi yapacağım ama üç ilmeği lastikmiş gibi öreceğim. Ve bu tarafta gelen şu üçüncü ilmek ters olsun istiyorum. O yüzden ters, düz, ters. Yani tersle başlıyorum yapmaya. Şöyle ters aldım örmeden. Düz aldım ve ters aldım. Bu şekilde lastik kısmını yapmış oldum. Şimdi bu iki ilmeği eksiltme yapacağım. Şunu dışarı doğru baksın eksiltmemi istiyorum. Şu içerideki ilmeği alıp bunu dışarı doğru takıyorum. Direkt ikisini de şöyle kesebilirsiniz. Hiç problem değil. Yerlerini değiştirdikten sonra bu şekilde beraber örüyorum ve ilk eksiltmemi yapmış oldum. Daha sonra kalanını dümdüz öreceğim.
Sıra sonuna gelince sıra sonunda da eksiltme yapacağım. Sıra sonuna kadar örüp geleyim. Evet, sonda beş ilmek kalana kadar geldim. Şimdi burada yer değiştirme işlemi yapmayacağım. Direkt keseceğim bu ikisini. Çünkü bu zaten otomatik olarak dışarı doğru bakıyor. Direkt ikisini böyle düz bir şekilde örüyorum ve bu tarafta da eksiltme işlemimi yapmış oldum. Bunu ters örüyorum. Düz ve ters, bu şekilde küçük lastiğimi de yapmış oldum. Bunu yapma sebebim kol yapmayacağım için kıvrılmasın istediğimden dolayı. İlk eksiltmemi yapmış oldum. Bunu diğeriyle aynı sayıya gelene kadar bu şekilde yapacağım. Şöyle dönüp arkadan örerken hiçbir şey yapmıyoruz. Dümdüz örüyoruz. Sadece her öne geçtiğimizde iki kenardan birer ilmek eksiltiyorum ki bu şekilde halter yaka formunu yakalayayım. Evet, geldim. Gördüğünüz gibi gayet kolay. Şimdi bluzu ben devam etmeden önce fıstık ezmeli ve vişne reçelli sandviçimi yiyeceğim. Fıstık, fıstık ezmesiyle vişne reçelinin ne kadar yakıştığını anlatamam size. Çok güzel oluyor. Ama ben Jif markanın fıstık ezmesini seviyorum. Gerçekten diğer markalarda denemediğim kalmadı. Influencerların öve öve bitiremedikleri falan filan fıstık ezmelerinin hepsini denedim. Hiçbiri güzel değil. Kusura bakmasın kimse ama hiçbiri güzel değil. Jif'in hem fıstık oranı çok yüksek hem de tadı çok iyi. Boşuna dünyanın bir numaralı fıstık ezmesi değil yani. Pahalı biraz. Ama arada bir bir şey yiyeceksem onda sevdiğimi yemeyi tercih ediyorum. Öyle. Şimdi ben afiyetle bunu yiyeceğim. Ve dizimi izleyeceğim. Bir de süt koydum. Yoğurt yapacağım. Aslında bu hafta peynir videosu paylaşacaktım sizinle ama yoğurdum da bitmiş. Bir tane süt almıştım. Onu yoğurt yapmak için kullanacağım. Ee, bir sonraki süt aldığımda pazartesileri süt alıyorum. O zaman onu da peynir yapıp paylaşacağım sizinle. Hem burada paylaşacağım hem YouTube'da paylaş, yok Instagram'da paylaşacağım Reel olarak. Çünkü ben peyniri kendim yapıyorum ve çok fazla soru geldi. Peynir mayasını paylaşmıştım zaten. Gerçekten güzel oluyor. Yani ben yapabiliyorsam herkes yapabilir. O kadar da zor değil. Yani bu kadar. Tamam, şimdi şunu bir yiyeyim. Hello, ben geldim. Bugün de hava kapalı, o yüzden görüntü nasıl bilmiyorum. Şu an iyi gözüküyor ama umarım iyidir. Biraz tembellik yaptım. Bluzumu şu kadarcık ördüm. Ön tarafını tek günde, bir günde bitirmiştim açıkçası. Burası biraz uzun sürdü. Yani daha eksiltme bayağı bir yapmam gerekiyor. O yüzden şimdi bunu bitireceğim. Çünkü artık daha fazla elimde sürünürse bu şey olmayacak. Nasıl diyeyim? Hevesim kaçacak ve bir an önce de giymek istiyorum. O yüzden bugün bunu bitirmeye çalışacağım. Hava bu hafta full kapalı görünüyor. O yüzden videolara ara vermeyeceğim. Çünkü sonuçta beni görüyorsunuz. Ön kameradan çekiyorum şu an. Çünkü kendimi görmek istiyorum.
Şöyle tester bir krem gelmişti. Arkadaşım benim için Sephora'dan bir şeyler almıştı İngiltere'den. Onun yanında Charlotte Tilbury'nin Tilbury Charlotte Tilbury işte. Neyse öyle bir marka var. Niyeyse herkes çok seviyor. Makyaj malzemeleri falan da var. Bu normal nemlendirici kremmiş. Şimdi bunu C vitamini dedim. Galiba bir C vitamini bir şey deniyorum. O C vitamini bende böyle sivilcemsi bir şeyler çıkarttı galiba. O yüzden onu suratımı yıkadım gündüz gündüz yani. Öyle bir şey çıksın istemiyorum suratıma. Retinole başlamayı planlıyorum. İçinizde retinol kullanan varsa bana söyleyin. Şöyle çok az sürdüm krem çünkü güzel bence ama normal remde nemlendiricisi yani magic krem diyor, sihirli krem diyor ama neyi sihirli anlamadım. Bence bir sihiri falan da yok. Bir kutusuna da koyayım. Bu marka pahalı bir marka galiba. Herkes bu kadar niye şeyler? Charlotte, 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 Charlotte olmuş ya. Ama şurayı ben yaptım. Ee, oradaki kırmızı benim geçmeye başladı da. Nasıl becerdiysem de ojem çok güzel şu an. Ojenin rengini görebiliyor musunuz? Şuna bakar mısınız? Nasıl yaptığımı size söyleyeceğim. Sonra da örmeye başlayalım. Bakın şu benim çok sevdiğim mavi oje. Bundan kaç kere tane bitirdim bilmiyorum. Clear Sky e, Full Color serisinden kırk dokuz numara şu. Hala bunu yeni aldım zaten. Arkadaşıma da aldım. Şimdi arkadaşım da orada bir tane oje beğenmiş ve ikimize de almış. Bunu zaten elimde gördüğünde sormuştunuz. Rimmel London'ın Super Shine serisinden e, Mermaid rengi yedi yüz on dokuz renk. Şöyle nasıl diyeyim? E, sedefli gibi bir rengi var. Bu tek başına sürünce de hafif bir parlaklık veriyor ama böyle çok rengi çıkmıyor. Yani şuradaki renk çıkmıyor. Ben bunu tek başına rengi kaçıncı katta çıkacak diye denedim. Ee, abartmıyorum, onuncu katta falan çıktı yani ama üşenmedim, sürdüm. Sonra bunun mavi, lila ve pembe yansımaları var. O yüzden benim de aklıma mavi oje sürüp üzerine bunu sürmek geldi. Pembenin üzerine de süreceğim. Bence o zaman da çok güzel olur ama şu maviyi zaten çok seviyorum. Bulutlu nail art yaptığımda. Ama bu ikisinin şu birleşiminin güzelliğine bakar mısınız? Eğer elinizde böyle rengini beğenip de pigmentasyonu az olan oje varsa kesinlikle buradaki yansımalara uygun bir oje sürüp üzerine tek kat bunu sürün, çok güzel oluyor. Aşırı güzel oldu bence. Ya hemen arkadaşıma da söyledim. Seraycığım sen de hemen böyle sür dedim. Sürdün mü bilmiyorum artık. Bu videonun yorumlarında cevap verirsin sürüp sürmediğini. Bir de bu top coat. Bu Türkiye'de çok pahalı bence. Gereksiz bir pahalı ama e, oje sürmeyi kolaylaştırıyor. Hemen kurutuyor ve ojeler e, hani iz olmadan kuruyor. Şuna bakar mısınız? Sanki kalıcı oje gibi kalıcılığını da biraz artırıyor.
E tabi şöyle bir şey var. Şimdi bunu da sürseniz gidip bulaşık yıkarsanız eldivensiz çıkma ihtimali kuvvetle muhtemel. Ama gerçekten çıkmıyor. Öyle günlük elinizi yıkadınız falan diye çıkmıyor. Bayağı kalıcılığını artıran bir şey ve hızlı kurutuyor. Ben çünkü oje sürdükten sonra saatlerce beklemeyi sevmiyorum. Hemen örgümü örmeye başlamam gerekiyor. Asla boş duramadığım için mükemmel oluyor. Bir de az önce ipçiye gittim. Ya ipimin aynısından bulamadım. O beni biraz üzdü açıkçası. Yağmur yağdı ben ipçiye giderken. Şimdi kağıt ip aldım ve renklerinin mükemmelliğine bakar mısınız? Şimdi benim aslında kağıt ipim var ama istediğim renkte yoktu. Ve ben bir tane çanta yapıyordum. Yarım kaldı. Nerede o? Heh, göstereceğim şimdi size. Şu. Bu renge ve yakın renk buldum ama yan yana koyduğumda çok renk farkı var ve kalınlık farkı var. Ve bundan ben daha var zannediyordum. Yokmuş. E, yaptığım şey yarım kaldı. Belki bulurum diye onu sökmeyeceğim geri. Şöyle iki renk aldım. Bunun renklerine bayıldım. Şu böyle kına rengi gibi. Kına rengini çok severim. Kınanın kokusunu da çok severim bu arada. Şu da şöyle kına rengi derken karışılmamış kına. Yani kınanın elimize çıktığı kırmızı renk değil tabii ki. Şu da böyle sütlü kahve gibi klasik hasır tonu. En sevdiğim renkler. Şu an bunları yapmayacağım. Bunlar başka videonun konusu. Çok güzel olacak çünkü. İyi, bu kadar yani. Şimdi bunu öreceğim. İzleyecek bir şey de bulamadım. Korkma Tarçın. Şimdi bunu bitirmek için çabalayacağım. Haydi gazamız mübarek olsun. Bitirmem lazım bugün. Şöyle yapayım. Yok, böyle yapayım. Değil mi? Böyle yapayım. Neyse, çok bu şekilde şey yapmayayım. Ben bunu bir öreyim. Bitirip geliyorum. Selam. Ben geldim. Artık soğuk kahve mevsimine geçtik. Sabah erken saatlerdeyiz. Saat daha on iki bile olmadı. Ama saat kaç bilmiyorum. Şu an yakında yanımda saat yok. Şimdi dün gece dizi izlerken tembellik etmedim ve ördüm. Ve ta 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 tam, ta tam. Şimdi şu kısmı nasıl yaptığımı anlatacağım hemen hızlı bir şekilde burada. Zor değil, yaparken zaten anlayacaksınız. Çok kolay bir mantığı var ama yine kafanız karışırsa siz önü ve arkasını da kapatıp kesme işlemini tamamen yapıp sonra bir işte şu yaka sap kısmını örüp dikebilirsiniz. O size kalmış. Benim zaten şişimde bir tarafı vardı. Diğer tarafını da çengelliğini almıştım ya. Şişimden şu araya bakın şişe yirmi ilmek attım. Daha sonra diğer taraftakini geçirdim. Lucy. Çen, Lucy gel buraya. Şimdi ses yapacağız sürekli. Heh, çık. Aferin.
Kafamı karıştırdın Nus ya. Şimdi bir tarafını zaten şişteydi. Sonra diğer tarafa doğru örmeye devam ediyormuş gibi yaparken araya yirmi tane ilmek attım. Daha sonra çengelli iğnedeki parçayı geçirdim. Daha sonra yirmi ilmek attım ve diğer tarafa örmeye devam ettim. Bakın direkt şöyle yuvarlak bir şekilde ördüm. Şuralarda yirmi ilmek yaptım. Bunu böyle kafama geçiriyorum ve şu kısımlar bizim askımız oluyor. Ben şu kalınlıkta kaç sıra örmüşüm? altı sıra örmüşüm şurada. altı sıra, tabi burası da lastik. Komple lastik ördüm burayı ilmek attıktan sonra bir ters bir düz. Ve şişimi küçülttüm. En önemlisi dört milim. Normalde burayı altı ile ördüm ya, bu yaka kısmını dört ile ördüm. Daha böyle kibar, ince dursun diye. Şimdi kapatma işlemi yapacağım. Bence bu kadar yeterli. Zaten örgü olduğu için esnek olacağını düşünüyorum. Yani şu kısım için çok uzun yapmanıza gerek yok. Esneyerek oturursa daha güzel durur diye düşündüm. Kapatma işlemi yaptıktan sonra kenarlarını dikeceğiz ve umarım istediğim görüntüye ulaşırım. Çok heyecanlıyım gerçekten. Daha sonra yapacağım şeyler için de heyecanlıyım. Hemen bunu bitireceğim. Daha sonra bugün iki YouTube videosu, iki reel çekmem gerekiyor. Bugün çok işi var. O yüzden erken kalktım. Hava da güneşli. Güneşi bol bol değerlendirmem şart. Kapatma işlemini normal yapıyorum. Daha önceki videolarımda göstermiştim nasıl kapatma işlemi yaptığımı. O da uzun uzun tekrar göstermeyeceğim. Kapatacağım yani. Siz de bildiğiniz bir kapatma yöntemini kullanabilirsiniz. Bu arada şunu hep söylüyorum. Ee, bazı detaylı videolarım var. Orada bu kapatma kesme işlemleri var. O detaylı videoların linkini aşağı açıklama kısmına koyarım. Ama böyle her videoyu detaylı detaylı böyle sadece bunu göstererek anlatmak istemiyorum. Çünkü sizden de çok fazla talep geldi. Vlog tarzında videoları daha çok seviyoruz diye. Hak veriyorum çünkü ben de öyle daha çok seviyorum. Çünkü örgü bilen biri şu tarifi bile de yapabilir. Zaten ben örgü bilenlere yönelik e, videolar çekiyorum. Yani sıfırdan örgü öğretmiyorum. Onun için zaten bir sürü YouTube kanalı falan var. Yani sıfırdan örgü öğrettiğim birkaç videomda var. Ama şu anda sıfırdan örgü öğretirsem onu sadece o an örecek kişiler izliyor ve bu şekilde bana sizden çok fazla yorum mesajı geldi. Vlog tarzı olsun, böylece örmediğimiz zaman da izleyebiliriz falan diye. Yani dizi gibi beni izleyenler var. Bu beni çok mutlu ediyor. İşte yemek yaparken izleyen, ne bileyim yolda işe giderken izleyen falan. O yüzden vlog tarzı videoları ben de daha çok seviyorum. Ben de o tarz videoları daha çok izliyorum. Neyse, şimdi ben bunun kapatmasını yapıp geleyim. Kenarlarını dikelim. Daha sonra giyelim ve video finito. Hadi bye. Ve bitti. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Şu an ilk defa sizinle beraber deneyeceğim. Umarım olmuştur. Bir de ütülemeyi planlıyorum. Kafamdan girmezmiş. Ha, girdi.
Evet, istediğim gibi gözüküyor. Aa, düşündüğümden daha güzel olacak. Şimdi şurada bir çekiştirme yapmışız. Neyse, bunları ütüyle ya da bir şekilde arkasından düzeltirim. Saçım niye bozuldu ya şimdi? Şöyle. <laughs> Tam istediğim gibi oldu. Tabii şu kısımlar biraz kötü duruyor. Arkada ipler çekiştirmişim. O kadar uğraşsam da bunları kesip düzelteceğim. O kısımları düzeltip geleyim. Bir de iki yanına dikeceğim. Ay, dikmeyi göstermeme gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü dikerken özel bir şey yapmayacağım. Dikmeden önce bir ütüleyeyim. Koton ip olduğu için ütüleyebilirim. Şu iki kenarını şöyle, şu kısmı, yani koltuk oymaya başladığım yere kadar bu kısımları dikeceğim. Aa, şunun güzelliği. Arka tarafı farklı, önü farklı. Bu arada bu bluzun önü arkası yok yani ama bence çok güzel oldu. Şimdi ben hemen bu rötuşları ayarlayıp geleyim. Kenarlarını dikiyorum. Arkada şunlar var ya, şu kısımlar, buraları bir düzeltiyorum, geliyorum. <laughs> Şu an aşırı mutluyum. Sonunda bitirdim ve gerçekten hayal ettiğimden de daha güzel oldu. Şunun güzelliğine bir bakabilir misiniz acaba? Tam istediğim tarzda oldu. Dediğim gibi hep şöyle yüksek bel pantolonlar giydiğim için bunun bittiği yerde bu başlıyor ve tam istediğim tarzda. Şuna bakar mısınız? Çok iyi oldu. Aşırı iyi oldu. Sırtı da böyle görünüyor. Önü arkası farklı. Gördüğünüz gibi. Aşırı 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 beğendim ve aşırı mutluyum şu anda. Çok fazla aşırı var yani hayatımda şu an. Sanırım bütün yaz bunu giyeceğim. Ve birkaç rengini daha yapmayı planlıyorum. Hemen yapmanız lazım. O kadar söylüyorum. Ve en mutlu olduğum şey şu araya yirmi tane ilmek aldım dedim ya, yirmi ilmek, yirmi ilmek. Şurayı da otuz ilmeğe kadar kestim. Yani toplarsak yaka kısmı, şu yakası yüz ilmek oluyor. Burası otuz, burası otuz, yirmişer de burası ve tam oldu. Şuna bakar mısınız? Yani nasıl denk geldi bilmiyorum. Ne eksik ne fazla. Zaten örgü olduğu için esneyebiliyor ama tam bu, bu şekilde istediğim hizada olmasını gerçekten beklemiyordum. Yani ben şöyle söyleyeyim. Hani örgü örmeyi bilmesem ve bunu bu şekilde bir mağazada görsem kesinlikle atlardım ve alırdım yani. Çok beğendim. Kendi yaptığım şey, yani uzun zamandır yaptığım, zaten beğendiğim, giymeyi düşündüğüm ya da kullanmayı düşündüğüm şeyleri yapıyorum ama uzun zamandır bu kadar içime sinen bir proje olmadı. Umarım siz de yaparsınız ve benimle de paylaşırsınız. Kafanıza takılan soruları her zaman yorumlarda sorabilirsiniz.
Daha fazla bu tarz video gelsin istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü unutuyorsunuz. Siz ne kadar çok videoları beğenirseniz o kadar fazla video gelir. Bu aklınızda olsun. Yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Mutlaka aşağı yorumlarda yazın. Beğendiniz mi, nasıl oldu falan diye. Ben çok beğendim. Sizin fikrinizi de merak ediyorum açıkçası. Bu kısmı istediğiniz kadar uzun yapabilirsiniz. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bence bunun bir eteğini veya bunu daha uzun yapıp bir elbisesini falan da yapabilirsiniz. Ben de belki yap- yaparım, bilmiyorum. Ama gerçekten çok güzel oldu. Yapın, deneyin isterim. Beni Instagram ve TikTok'tan takip etmiyorsanız Instagram ve TikTok hesaplarımı buralara bırakıyorum. Ben oralardan da takip edebilirsiniz. Daha fazla video için beni takip etmeyi unutmayın. Benden bu kadar. Şimdi gidip bu tişörtümle ne yapayım bilmiyorum. Dışarı falan çıkmam gerekiyor muhtemelen. Çünkü herkes görsün istiyorum. Gidiyorum. Hadi bay bay. Ben kaçtım.